Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin Madrit turu yaparken sevgilisi Hande Erçel'le konuşmayı da çok sevmiş oldu ve Hande Erçel'le görüntülü konuştu ve çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Tabii ki de Hande Erçel'i çok özlediğinden Madrit turu yaparken görüntüyle konuştu ve sevgilisini bir anda olsun unutmadı. Mükemmel görüntülerle yine ekranlarımıza gelmiş olan aşk dolu Hanker çiftinin esrarengiz görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımızın devamı da sürekli şekilde geliyor ve sizler için çok güzel ve çok özel görüntüleri paylaşıyoruz. Paylaşımlarımızın devamı da gelecek arkadaşlar.